Hapishanede Bir Evliya İzzet Durgut 1903-1967. Şöyle garip bencileyin, Yunusçileyin bir hayat. İzzet Durgut 1903 yılında İnebolu'nun Telye köyünde dünyaya gelir. Telyeli İzzet olarak bilinir. Kendi halinde dervişçesine yaşayan, az yiyen, az uyuyan, az konuşan kalp ehli biridir. Kalbinin bir yanı Adem Aleyhisselam, bir yanı Havva'dır. Dünya bir elmadır. Dünya bir Havva'dır. İzzet dünyanın halinden, insanın hasından, elmanın tadından anlar. Bahçesine elma ağaçları diker. Bahçe dediysek cennet bahçelerinden bir bahçe. Barla'daki Sıddık Süleyman'ın cennet bahçesiyle kardeş bahçe ilan edilse yeridir. Burada da Cennet Risalesi yazılsa yeridir. Dallarda elmalar Havva ve Adem misali gülümser. Kiminin rengi İzzet'in Havva'sı eşi gibi beyaz, kiminin kızları gibi yeşil ve kırmızıdır. Hacı Bayramı Veli gül alır, gül satar. İzzet Durgut elma alır, elma satar. Bahçesi elmayla doludur ama kalbi dünyaya karşı bomboştur. Uzaktan bakınca bir garip Yunus gibi görünür. Bahçe, bahçe değil dergahtır. Bahçeye düz ağaç dikme derdindedir. Yeşili sevdiği kadar maviyi de sever. Maviye çalan gözleriyle sık sık İnebolu'ya denizi görmeye gider. Deniz suyla, İzzet aşkla doludur. Deniz gibi dalgalıdır. Sarhoş oldu olacaktır. Sarhoşluğun kıyıya vurduğu bir gün şehre kırmızı kitapların yazarı Bediüzzaman gelir. Dünya derya, üstadın maviye çalan gözleri adadır. Elma, elma gözler. Bir sarhoşluktur başlar İzzet'te. Tek kelimeyle çarpılır. Bu gözlere, bu sözlere, bu dalgalara kapılmamak mümkün mü? Vecd ve istiğraklarla köyüne döner. Elma bahçelerine gider. Eşi ve kızlarına üstadını anlatır. Adem sevecek de Havvaları sevmeyecek o elma elma mavi gözleri hiç mümkün mü?
Ailecek risale yazmaya başlarlar. Elmalar dalda çürüyecekmiş, çürüsün. Kıyamet mi kopar elmalar dalından kopmasa? Kopacaksa kopsun kıyamet. İnsanlar bir elmaya kendini satarken, gençliğin imanı elma ağaçlarında sallanırken kimin aklına gelir dalda çürüyen elmalar? İzzet'in hanımı biricik Havva'sı tek kelimeyle bediüzzaman hastasıdır. Yazdığı Hastalar Risalesi hala görenleri hayran bırakır. İnanmayan varsa Rasim Sürav'a sorsun. Sav oradaysa Telye burada. İzzet'in dünyada bir elması, bir de güzel yazısı, bir de bediüzzaman ve Peygamberimiz aklına geldiğinde herkesin içinde hüngür hüngür ağlayan İbrahim Fakazlısı vardır. İbrahim ve İzzet, bir elmanın iki yarısı. Biri birinin evinde, diğeri onun kalbinde oturur. İbrahim İzzet'in hallerine bakar bakar şaşar. Bu ne biçim insan, 24 saat Risale-i Nur yazar. Bu ne biçim insan, misafir olduğu evde sabahlara kadar namaz kılar. İnebolu için hasat zamanı. Bediüzzaman 1943 yılında Kastamonu'dan Denizli hapsine gönderilir. İnebolu için hasat mevsimidir. Elmaları dalından koparır gibi nur talebelerini ailelerinden koparıp hapse atarlar. İzzet'i de elma bahçesinden alıp hapse atarlar. Hapis dediğin medreseiyusufiye, Yusuf Medresesi, elma bahçesi. İbrahim Fakazlı, Nazif Çelebi, Ziya Dilek. Onlar bahçede rengarenk elmalardır. Dışarıda mevsim hasat, içeride taptaze bahar. Hapiste vakti en güzel şekilde değerlendirmeye çalışırlar. Ramazan ruhaniyatına uygun şekilde ibadet ederler. Cüz taksim ederek her gün bir hatim indirirler. İzzet dışındakiler İnebolu'dur. Genelde esnaftırlar. Dolayısıyla sosyal hayattan gelen günahlara ve ifsada çok maruz kalmaktadırlar. İzzet köyde yaşadığından daha temiz kalmıştır. Bu durum kalp gözünü açmış, hakikate daha da yakınlaşmıştır. Manevi radyo vazifesi almıştır. Fakat etrafındakiler onu ümmi zannetmektedir. Murakabelerinde hakikat tecelli etmektedir oysa. Bir gün ikindi namazına mütakip murakabe yapar. Bilahare başını kaldırır. Konuşmaya başlar.
Arkadaşlar, şimdi Rical-i Gayb Hazeratı geldiler. Ellerinde yeşil bir sancak vardı. Sancakta İnna fetahna leke fethan mübina ayeti kerimesi yazılıydı. Bir de abide diktiler. Üzerinde keza İnna fetahna leke fethan mübina ayeti kerimesi yazılıydı. Ziya Dilek'e dönerek biz sizi muhafaza edeceğiz, hiç korkmayın dediler. Bazı nur talebeleri gülerek dinlerler. İçimizde bir de evliya varmış diye şakalaşırlar. Bu anlatılan abide ağaç, sancak elma olmasın. Ziya Dilek tasavvufu derinliği olan biridir. Bu hallerden anlamaktadır. İzzet'e sitem eder. Bunlar henüz murakabeyi bilmiyorlar. Sen ne için ifşa ettin kardeşim? İzzet hatasını anlar. Ben onları olgunlaşmış zannetmiştim. Fakat yanılmışım. Şimdi ben bu ifşanın cezasını çekerim. Hislerinde yanılmamıştır. Az sonra iki jandarma gelip götürür. Kömür dolabına hapsederler. Ayakta durmak dahi mümkün değildir. İki büklüm 2 saat kalır. İşkence ederler, boğazını sıkarlar. Siz Almanlarla muharebe ediyormuşsunuz. Söyleyin bakalım, alıcı verici radyonuz nerede? Cevap alamayınca tekrar koğuşa bırakırlar. Yine bir murakabeden sonra Ziya Dilek'e, daha buradayız. Gideceğimiz zaman ben size haber veririm der. Denizli'ye sevk emri gelmeden bir gün önce, yarın gidiyoruz, hazır olun fakat merak etmeyin, beraat edip geleceğiz der. Gerçekten de murakabe doğru çıkar, ertesi gün Denizli'ye sevk edilirler. Hapiste olgunlaşan elma. Üstad ile Denizli'de 9 ay 10 gün yaşar. Hapsin ilk günlerinde Hasan Atıf bir rüya görür. Müjdeyi verir. Hapiste 9 ay 10 gün yatacağız. Anamızın karnında durduğumuz müddet kadar da burada kalacağız. Sonra hapisten günahsız olarak çıkacaksınız. İzzet Durgut da 9 ay 10 gün hapiste kaldıktan sonra beraat edeceklerini müjdeler. Tahliyeden 20 gün önce Bediüzzaman talebelerine mektup yazar. Yakında hepiniz birbirinizden ayrılacaksınız. Hasbelkader birbirinizi gücendirmişsiniz. Onun için helalleşin.
Son mahkemeden önce Gönenli Mehmet Efendi de rüyada beraat edeceklerini görür. İzzet bilahare bir rüya daha görür. Yarın 9.30'da tahliye olacaksınız denilmiştir kendisine. Arkadaşlarına anlatılır. Haber kısa zamanda yayılır. Hapishane müdürünün kulağına kadar varır. Meğer o saatlerde Ankara'dan tahliye emri gelmiş fakat kimseye duyurmamıştır. Haberin kaynağını araştırır, İzzet'i bulur. Sorguya çeker. İzzet rüyada gördüm dese de ikna olmaz. İşkence ederler, bayılıncaya kadar döverler. Öldü zannederek bırakırlar. Bitkin halde koğuşa gelir. Ben yine dilimin cezasını çektim diye kendine kızar. Müjdeler gerçekleşir. 15 Haziran 1944 tarihinde 12. kez hakim karşısına çıkarlar. Suç unsuru olmadığı belirtilerek üstad ve talebelerinin beraatine karar verilir. Kararda İzzet Durgut, İnebolu Telye köyünden Ahmetoğlu 318 doğumlu 27.09.1943'ten beri tevkif sabıkasız şeklinde takdim edilir. Bu bir evliya menkıbesi değildir. İzzet paradan puldan anlamaz, kimseden bir şey istemez, fakir, garip biridir. İbrahim Fakazlı onunla ilgilenmektedir. Memlekete götürmek ister. O akşam trene binmeleri gerekmektedir. Fakat İzzet için bilet parası bulamamıştır. Bazı kardeşlere müracaat eder. Kahvehaneye varır. Hasan Atıf Mustafa Kocayaka ile oturmaktadır. İbrahim'e döner. Bak bu ağabey fakir nur şakirtlerine yardım ediyor. Senin de tanıdığın böyle kimse varsa söyle. İbrahim de ben de bizim İzzet Efendi için koşuyorum. Çok iyi oldu deyince koca yaka kocaman bir mendili çözer. 100 liralık bir demeti İbrahim'e uzatır. İbrahim 36 lirasını alır, gerisini iade eder. Koca yaka kabul etmez. Alması için rica eder, yalvarır. İbrahim üstadın istina düsturuna sadıktır. Bu parayı ben de emaneten alıyorum. Bakın benim cebimde 36 liram var. Bana İnebolu'ya kadar yol parası ve harçlık olarak kafidir. Sizden ancak İzzet kardeşimiz için 36 lira alabilirim. Yoksa hiçbirini almam.
Fakazlı'nın da dediği gibi bu bir evliya menkıbesi değildir. Bizzat kendisinin içinde bulunduğu nur şakirtleri arasında cereyan eden bir gınayı kalbi hadisesi ve onların ihlaslarının son derece dikkate değer bir numunesidir. Zira hepsi fakirlik içindedir. Yol parası olmayanlar o uzak diyarlara yürüyerek gitmişlerdir. Ama kimseye minnet etmemişlerdir. Bediüzzaman'ın kalbinden Risale-i Nur'un sayfalarına. İzzet köyüne döner. Elmalar dalında, kızları, eşi, Havvaları hizmet başındadır. Bir ellerinde elma, diğerinde Risale-i Nur vardır. İzzet sevincinden uçuverecek, heyecandan ölüverecek gibidir. Tekrar hizmetin başına geçer. 2-3 ayda bir İnebolu'ya gelir. Can dostu Fakazlı'nın evinde kalır, ertesi gün döner. İbrahimlerle, Naziflerle İnebolu'yu küçük Isparta'ya çevirirler. Üstad çok memnun kalır hizmetlerinden. Mektupla teşekkür eder, hizmetlerini tebrik eder. Feriköy kabristanında bir garip yatar. Yıllar geçer. İzzet ilerlemiş yaşına rağmen hizmete devam eder. Takvimler 1967 yılını göstermektedir. Uzun süre Risale-i Nur yazmaktan ayakları kangren olur. Elma nemden, insan çileden çürür. Birkaç gün Gülcü Hüseyin'in otelinde kaldıktan sonra İstanbul'a götürülür. Fakat artık çok geçtir. Olgunlaşınca elma dalından, insan dünya ağacından düşer. Gökten dünyalar yakışıklısı bir elma düşer. İzzet toprağa düşer. İstanbul Feriköy kabristanına emanet edilir. Bahtına yine gariplik düşmüştür. İnebolu kahramanlarından ayrı düşmüştür. Bedenini Feriköy'e emanet etse de ruhu hala Isparta, İnebolu, Kastamonu kahramanlarıyladır. Serviler altında dua beklemektedir. Ruhlarına El Fatiha.